PolyWorks A R iki bin yirmi bir, operatörün işini her zamankinden daha kolay hale getiren, fikstürlerin ve aparatların montaj kılavuzu için yerleşik bir karma gerçeklik çözümü sunar. PolyWorks Inspector, içindeki Build Inspect modunu başlattıktan sonra gözlerinizin önüne gelecek bir karma gerçeklik ekranı tarafından yönlendirileceksiniz. İlk olarak D R O hologramını yeniden boyutlandırarak ve optimum konuma getirerek görsel ortamınızı düzenleyin. Ardından sezgisel holografik ok ve ek açıklamaların yardımıyla fikstür bileşenlerinizi tam olarak konumlandırmaya başlayın. Bilgisayarınıza geri dönmek zorunda kalmadan tüm montaj sürecinizi kontrol edin. PolyWorks A R iki bin yirmi bir ile operatörlerinizi bir üst seviye montaj kılavuzu düzeyine getirin.